Sükûtun kefareti. Bir çığ düştü geceme, her yetimin bakışında. İçimde kıyamet koptu, mazlumların yakarışında. Gönlümde bir kandil var, gözyaşıyla yanıyor. Her secde bir feryattır, içimde yankılanıyor. Bir çığlık savrulurken adaletin eşiğinden, yıkılır zaman duvarı, taş dökülür beşiğinden. Sükûtla mühürlüydü her gece vakti. Vicdan eğiliyordu zalimin önünde sanki. Gözyaşı kefendi çocuk cesedine. Dua gömülmüştü bir annenin tenine. Bir anne sustu dün gece, dudağında bir sitem. Kalbim tabut oldu kabrine. Gözyaşı döktü meltem. Ey insanlık, uyan da gör şu çocuk mezarını. Sükûtla büyütme zulüm kabrinin duvarını. Gazze'nin kalbinde kan oldu dualar. Kudüs sustu, arş ağladı, yandı ufuklar. Gazze'de çatlayan her taş canlıdır. Çocuklar doğarken boyunları kanlıdır. Gör ki nasıl yandı insanlık Gazze'de. Bir ölü seccade titredi secdede. Sükûtun kefen oldu bir çocuğun düşüne. Uykusuz gecelerle doldu mazlumun gülüşüne. Kefensiz rüyaların çürüdüğü yerdir burası. Mazlumun alnındaki kanda terledi duası. Karanlık bir seyyah geçiyor önümden. Sırtında ölü çağlar taşıyor zulümden. Terk edilmiş şehirlerin teninde sabah bir çan sesi gibi çarpıyor suskun günah. Feryadı musallada bükülmüş her ezan. Küfrün gölgesinde susmuş nice sultan. Ay da sustu, yıldızlar utandı geceden. Toprak titriyordu her yeni heceden. İnsanlık susmuş, vicdansa sürgünde. Gönüller kurumuş bu nefret çölünde. Adalet bir masaldı, hürriyetse yalan. Gözler kan kusarken kimdi sağır kalan? Bir kehanet gibidir her fısıltı, her bakış. Uyan ey kalabalık, dursun artık bu akış. Ey yeryüzü, ne zaman kaldırırsın bu yükü? Taş bile ağlarken sen nasıl ezersin kökü? Ben göçebe dualarda sitemkar, öksüz, sen harabe çağların mührüsün ey söz. Bir dua yükselince titretir kainatı, gözyaşıyla yıkanır insanlığın saltanatı.
Ey kalbimin seccadesi, hakikatle dokunmuş, sen susarken çiğ düştü, vicdanın üstü donmuş. Ey kalbimin tanığı, hakikatle yoğrulmuş, her suskun bakışında bin yürek boğulmuş. Ey insan, işit bu sesi, sükûtun kefareti olur, zalime dost olanın sonu elbet hasaret olur. Ey insan, uyan artık bu gaflet uykusundan. Her suskun an bir zulüm yazar levh-i cihandan. Bir kelime kurtarır nice suskun çağları. Haydi konuş ey kalp, yırt geceyi ve dağları.